Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi altı yılı için Fiat fiyatları ne durumda görmeye geldik. Ee, bakalım iki bin yirmi altı Ocak ayı için fiyatta fiyatlar ne durumda? Sıfır kilometre fiyat fiyatları. Her videoya başlamadan önce olduğu gibi bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir de hype puanı çok önemlidir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Akşamları sekiz buçukta canlı yayınlarım oluyor. Onlara da katılabilirsiniz. Şimdi bakalım fiyat fiyatları ne durumda? Egea sedan kalkmış bir dört Easy. Bakalım nereye çıkmış. Hadi girelim bakalım bayiye. Evet beyler, buldum. Şimdi Cross Traction var bir tane. Burada. Ama fiyatları yazmıyor arkadaşlar ya. Hayda. Biz bu hafta fiyat şey yapamayız, yayınlayamayız. Cross'un fiyatlar yazmıyor. Bir sorayım mı fiyatları neden yazmıyor diye. Şimdi beyler Egea'yı sizler için göstereceğim fiyatlarını. Aha, listesi elimde. Tek tek gezeceğiz. Ee, bakın. Bu Egea Cross Traction diyor. Tamam mıdır? Neymiş? Launch paket bu. Sanırım Launch. Değil mi? Limited değil. Bakayım şurada yazar zaten. Ee, Egea Cross. Bunun fiyatı ne kadarmış biliyor musunuz beyler? bir dört benzinlisi bir milyon üç yüz seksen dokuz bin liraymış. bir dört benzinlisi. bir altı Multijet yüz otuzluk D C T şanzımanı ise bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin lira bu arabanın. Şimdi Egea Launch'ı bir inceleyelim. Burayı videonun başı yapayım ben. Egea'ları sonunda buldum. Hmm, Egea Cross. Cross'la başladık beyler. Bu güzel. Bak. Burada hepsi var. Başka bayiye gitmeme gerek kalmadı. Kartaş'ta. Bu var ya Urban ya. Urban arkadaşlar, Urban. Urban bu. Şöyle görüyorsunuz Egea'nın içini. Gayet yani tam bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin lira bu gördüğünüz araba. yedi ileri D C T şanzımanla birlikte geliyor arkadaşlar. Bu arka diz mesafesi bayağı güzel ama. Çok güzel arka diz mesafesi var arabanın. Ya şöyle oturdum, ön koltuğu da ayarlayacağım zaten şimdi. Tavanında beyaz kullanılmış, diğer arabalar gibi siyah değil. Burada bir aydınlatma düğmesi var. Ön tarafta bir aydınlatma var. bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin lira arkadaşlar bu Egea Cross şeyde. Bunun bir dördü şu an Türk Egea'nın en ucuzu. bir dört Easy'leri. Sedanlarda bir dört kalmadı zaten bu arabalarda.
Beyler karşıya da geçeceğim bakın. Şimdi multijet motor nasıl diye bana soranlar oluyor bayağı bir. Multijet motor zaten dünyanın en sağlam dizel motorlarından bir tanesi. Hatta bana göre en sağlamı. Bu Urban olduğu için bir milyon üç yüz yirmi dokuz bin lira bir dört Fire doksan beşli, şurada yazıyor fiyatı şöyle. bir milyon altı yüz altmış dokuz bin lirada bir altı Multijet yüz otuzluk, yani yüz otuz beygir bu araba. Ee, D C T şanzıman, yani çift kavramalı otomatik şanzımanı var. Koltuğu kendime göre ayarladım. Deri direksiyon simidi var arkadaşlar. Deri vites topuzu var. Vites kolu deri. Şuralarda U S B girişleri bulunuyor. Ee, şarj girişi burada. Yarı dijital, yani dijital, yarı dijital, yarı analog kamerası var. Koltuklarında kullanılan sünger kalitesi fena değil beyler. Egea Cross. Kapı içlerinde krom kaplama değil, direkt krom. dört cam otomatik elektrikli aynalar. Şöyle göstereyim size. Egea Cross bir S U V. Yani fiyat performans arabası. Ben Egea'yı çok severim arkadaşlar. Bu arada. Jantlarını falan da görüyorsunuz. Ya bu var ya beyler. Urban. Urban bu ya. Urban paket. Kapı kolları yok. Launch olsa şey olacaktı. Urban. Bu bir altı dizel. Multijet arkadaşlar. bir milyon üç yüz yirmi dokuz dur, dur pardon bir milyon altı yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira bu. Bak şurada limited bu işte. Egea Limited. Beyler Cross. Buna ne diyor abi? Bakın bir dört benzinlisi bir milyon dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz liraymış. bir altı Multijet yüz otuzluk D C T şanzımanı ise bir milyon sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liraymış. altı Ocak iki bin yirmi altı tavsiye edilen fiyatı. on numara araba yani. Daha ne olacak, fıstık gibi. Bakın bunda şöyle şeyler var. Kapılarda turuncu şeritler var. Orada da lastikler siyah, turuncu şeyleri var. Kapı şey tavan çıtalarının altında da turuncu detaylar var arkadaşlar. Bunlar da limited bu işte. Beyaz renkmiş. Dediğim gibi bunun fiyatı da bir milyon sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira bakın. Limited'in içine oturalım şimdi de. Limited'in içi daha farklı. Bak kapı kollarını gördünüz mü? Onda siyahtı, bunda parlak siyah. Beyler, ee, çift bir taba rengi deri, ortada siyah kumaş var arkadaşlar. Bunda gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, kapı içleri falan muhteşem olmuş. Çift renk kapı içi var arkadaşlar. Tavanı bunun siyah, öbür gibi beyaz değil. Ee, kül grisi. Tabi multimedya ekranı büyüyor. A, D C T şanzıman var, çift kavrama. Kol dayamada yine taba rengi deri kol dayama kullanılmış. Ön koltuklarda deri çıkarılabilir ayrıca, bak böyle fermuarından çıkarabiliyorsunuz. Egea vallahi var ya, tam Türkiye şartlarının arabası la.
Yemin ediyorum var ya, tam Türkiye'nin arabası beyler ya. Daha ötesi yok. Evet. Allah'tan Kartaş'ta varmış. Araba araba gezerdik şimdi. Nerede Egea var, nerede Egea var diye. Buna da abi şöyle önden de göstereyim bunu ben size. Buna da ne diyor abi? Fiyatı neydi bunun Limited'in? Onu söyleyeyim size hemen. bir milyon sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira bir altı Multijet'i. bir dört Fire doksan beş beygirli de bir milyon dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz lira. Arkadaşlar bunun. Şimdi şu altı yüz. Şurada bir tane Fiat Panda görüyorum yine. Şu Panda'ya bakalım bunun. Buna baktık şeyde, Tanoto'da. Bu Panda'ya da bir milyon dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira diyor arkadaşlar. yüzde yüz elektrikli. Bunu inceledik tabi, siz de gördünüz Panda'yı. Ne olduğunu. Tekrardan detay detay bakmaya gerek yok. Şimdi ben size Egea sedanlara falan gideyim arkadaşlar. Sizler için onlara da bakalım. Bakın arkadaşlar, sedanda bir dört kalmamış. Ee, bu sedan launch launch değil. Easy bu. Easy paket arkadaşlar. Ne diyor? bir altı Multijet satılıyor sadece sedanla birlikte. Şuradan fiyatlarına da bakın. Burada durdurup bakabilirsiniz. Jant kapaklı bu Easy olanı yani. En boş paketi Egea'nın. Ee, ne diyor abi? Bakalım şimdi. Bu manuel vitesisi bir milyon üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira. Otomatik D C T şanzımanlısı ise bir milyon beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira. Yani iki yüz otuz bin lira fark var otomatik manuel arasında beyler bunun. Bakalım bu otomatik. Yani bu araba arkadaşlar bir milyon beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira bu bayide. Şunu bir çekeyim şöyle. Arabaya bakacağım. Egea. Evet. Gördüğünüz gibi Easy olduğu için arkadaşlar T F T ekran var. Küçük ekran var. Eğer bu Urban olsaydı bir milyon altı yüz otuz dokuz bin lira olacaktı. Yani kırk bin lira için ekran çıkardı beyler. Burada hız sabitleyicisi, Bluetooth, multimedya ekranı yani teyip kontrolü, D C T çift kavrama, otomatik şanzımanı, sedan kasabı, analog klima, e, ön göğsünü Egea'nın görüyorsunuz arkadaşlar. Gidin aynı emsalindeki diğer arabalara bakın. Bunun yumuşaktır. Ayrıca tokluk hissi veriyor ya. Egea öyle sandığınız gibi kötü bir araba değil beyler ya. Çok kötülüyorlar ama gerçekten öyle değil. Sürüş tam Türkiye şartlarının arabası bu araba. Abartmıyor. Herkes çok abartıyor ya. Yok Egea, Egea, Egea. Ne var la Egea'da? Fıstık gibi araba Egea. Neyini abartıyorsun ha?
Oturduk içine Egea'nın Fiat logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, Jeep Renegade'yi seviyor adam. Şunun sadece kapağı değişmişi var Renegade'de. Renegade, Renegade ne diyorsanız. Bunda Fiat yazıyor. Ee, kapı içlerinde sert plastik kullanılmış ama Egea gerçekten bence Türkiye şartlarının en iyi arabalarından bir tanesi beyler. İnelim. Bak kapı kollarında mesela siyah plastik var Egea'nın. Evet. Buna da mavi renkmiş. Dediğim gibi easy bir milyon beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira. Man şey olsaydı, manuel olsaydı bir milyon üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira olacaktı arkadaşlar. Easy'si. Urban'ı da Urban'da jant gelir. Şey gelir. Mesela şurada var bir tane sedan, ona bakalım. O da easy. Değil mi? Evet, bu da easy. Bu da bir dört easy. Arkadaşlar. Bu da bir dört easy. Bunun poşetleri bile duruyor. Bu da D C T şanzıman. Vallahi poşetleri moşetleri her şeyi duruyor arkadaşlar Egea'nın da. Fıstık gibi araba ya. Bak burada Cross var. Limited yine beyaz rengi. Egea Cross. Dediğim gibi bir milyon sekiz yüz doksan dokuz bin lirada bu araba. Şu da Launch. Egea Cross Launch arkadaşlar bu. bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin dokuz yüz lira. Bu Launch olanı da. Hmm, tamam mıdır? Fiyatı da çektik beyler. Panda yandı. Panda'nın Panda'ya ne kadar diyor? Panda'nın fiyatı yok. Panda'nın ışıkları Tetris tasarım. Hmm. Evet beyler, fiyatı bitirdik. Hadi kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Dur bakayım. Çekeceğimiz başka araba kalmadı. Arkadaşlar sıfır Egea yok. Bunlar hep ikinci el. Girdik başka bayiye gideceğim şimdi. Bu neymiş mesela? Sıfır yok showroom'da diyor. Mesela bu Egea'ya diyor iki bin yirmi üç model doksan yedi bin otuz beş kilometre demiş. bir milyon yüz elli, bir milyon elli dokuz bin lira demiş. Hayda, sıfır yok. Mesela şu Fiat kamyonet var. bir milyon yedi yüz altı bin dört yüz lira. Fiat Ducato. Şu değişik arabalara bakayım mesela. Şuna ne diyor abi? Scudo mesela bu da. bir milyon dört yüz elli yedi bin dört yüz lira. Şuna bakalım. Fiat altı yüz bu. Ne güzel, gördünüz mü? Fiat altı yüz Rev diyor arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde arabanın.
Ne diyor abi? altı yüz B S iki La Prima. Fiyatı da bir milyon dokuz yüz yetmiş dört bin yüz lira. Şunun bir bakalım. Bak elektrikli koltukları falan var bunun. Bayide araba yok la. Fiat Egea yok bayide. Bu Fiat Egea'yı kaldıracak yani. Ondan mı yok? He. Bu da altı yüzün içi. Arkadaşlar. Şöyle bakayım. Fena değil. Peugeot'a benzetmişler biraz şeylerini. Şu kumanda düğmeleri Peugeot'a benzemiş. Start stop var. Sürüş modları burada. Elektrikli park freni burada arkadaşlar. Koltuğunda şöyle altı yüz logosunu görüyorsunuz zaten. Şimdi öbür otokoça gideceğim. Orada var mı bakalım Egea. Ama burada yok. Şu altı yüzü falan inceleyeyim ben. Vay anasını lan. Fiat yok. Jantları çok güzel değil mi beyler? Şöyle göstereyim de. Hmm. Şu da panda. Elektrikli panda. Tetris tasarım. İçine bakın. Şunun arka diz mesafesi eleştiriliyordu, bir bakayım. Elektrikli arada var bu arada. Aa, koltuklarına bakın. Ne güzel, gördünüz mü koltukları? Rengi falan şöyle çift renk olmuş pandanın. İçi güzel bunun. <laughs> Bak yanına bir de panda oturtmuşlar. Oyuncak araba gibi yapıyorlar artık arabaları hep. Bu ne abi, ne diyor? Havalandırma ızgarasına bakın pandanın. Vay anasına. Çek bakayım koçun bacağını. Elektrikli el freni burada. Kablosuz şarj. Tutuşu falan bir acayip ama. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bak burada şey var. Torpidoya bak. Nasıl açılıyor la bu? Açılmıyor da anasını satayım. Düğme yok. Bambox. Hasır kaplama var üstünde. Şöyle multimedya ekranı var. Siyah tavan artık zaten. Böyle. Arkadaşlar buna da fiyat olarak ne diyor? Bak kapı içleri falan şöyle kumaşı falan.
Sert. Bu da sert. Her yeri sert plastik. Hmm. Çizgili çizgili tasarım olmuş beyler de. Fiyat ne diyor ki buna, bir bakayım fiyatına. Şurada bak fiyat yazıyor. Uzaktan göstereyim. Kapının içinde tırtıklı. Hmm. Fiyat ne diyor buna abi? Grande Panda, Panda bir milyon beş yüz yirmi bir bin lira şu araba. Zaten iki tane araba var. Bir altı yüz var. Bir de bu var sıfır. Bu bayide. Egea yok. Hadi öbürü bayiye gidelim.